Geldi. Çiğ köfteyle şey yapıyor orada.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, bugün buradasınız. Neden buradasınız ve burada kermes var sanırım bir de.
Evet. E, herkese merhaba. Ben Muhammed Emin babası, S M A hastası Sultan Altınkaynak. E, kermesimiz dün başladı. Dört gün sürecek inşallah. Buradan yetkililere teşekkür ediyorum bizlere izin verdiği için, Muhammed'e destek verdikleri için. E, kampanya, e, kermesimiz pazartesi ne kadar sürüyor? Buradan e, duyarlı insanlara destek vermelerini istiyorum. Gerek e, bağış olsun, gerek e, ürün desteği, gerek e, buradan alışveriş yaparak Muhammed Emin'e destek olmalarını istiyorum. Kampanyamız yüzde elli altıda. E, Muhammed Emin yoruldu. Yani kampanyamız çok uzun sürdü. Bir an önce ilacını alması gerekiyor. Muhammed Emin'i para yüzünden kaybetmek istemiyorum. Buradan duyarlı insanlara, duyarlı herkesi bekliyorum kermesimize. Hem ürün desteği, ürün bağış yapabilir, hem e, buradan alış, Muhammed Emin için alışveriş yaparak destek olabilir. Yani e, her türlü desteğe ihtiyacımız var. Her türlü. Evet, pazartesi akşam son, son olacak inşallah.
Tamam.